Şimdi bizim mesajımız halka şudur. Dört senede bir, üç buçuk senede bir seçime gidiyorsun. Tamam mı? Ve kimi seçtiğin çok önemli. Çünkü kötü bir idare seçtin mi sürünüyorsun. O zaman dikkat et, incele. Bak, bu adamın geçmişine bak, kadrosuna bak, programına bak.
<clears throat> Üç buçuk senede bir seçim.
Şeye giderken, manava giderken domatesi üç defa elliyorsun. Hatta manav kızar, hanım çok elleme, alacaksan al der. Armutu sıkıştırırsın. Yok kar, karpuza basarsın, böyle şey midir? Kardeşim, parti seçerken de biraz akıllı ol. Mesela bu yeni oluşumcular ne diyorlar biliyor musunuz? Memleket, bizim memleketimiz için en doğru olanı yapacağız diyorlar. Bak lafa bak. Şimdi lafa bak, gel, gel kenara yat.
Yani bu laftan daha yuvarlağı olur mu?
Ya böyle bir laf edilir mi? <coughs> Bak dikkat et. Memleketimiz için en hayırlısı olanı yapmayı düşünüyoruz. Millet de ne mühim adamlar ya. Vay anasını ya. <laughs> Bunun yalakaları da ertesi gün böyle manşet atıyor. Ya bunlar memleket için en, en iyi olanı yapacaklarmış. <laughs> Ya siz dünyanın neresinde, Patagonya'dan Sibirya'sına kadar ben iktidara gelince sizin ananızı ağlatacağım. Benim iktidarımda rüşvet ve suistimal alıp başını gidecek. Hepiniz sefil perişan olacaksınız diyen bir parti lideri olur mu?
En azından ülkeyi satacak mısınız dendiğinde ülkeyi satacağım diyorsunuz.
Tabii ki iyi şey yapacağım diyecek. Ya insanlar, insanlara bak saf, ya zavallığına bakın. Adam lider, bak adam lider, mikrofonlar hurra, gazeteciler üst üste binmiş.
Besim Bey bir şey soracağım.
Benim e, çok arzuladığım bir şey açıkçası. Yani bütün gazeteciler böyle toplanacak, fikirlerimi yayacak. Sizler toptancısınız, malımı satıyorsunuz. Bunlar bizim malı satmıyorlar. Bak ben Flash'a minnettarım. Bu gece bir buçuk saattir konuşuyoruz. Ne yapıyorum?
Besim Bey bir şey soracağım.
L D P'nin fikirlerini satıyorum.
Besim Bey. Üç buçuk sene bir saniye ben bir şey.
Bak bir dakika, böyle bir imkan bulmuş adam, böyle bir imkan bulmuş adam, lider, söylediği laf ne biliyor musun? Biz memleket için en iyi olanı yapacağız. Oyda! Bir rezil.